Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yeni bir manga alışverişi videosuyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane kargo var. Bir tanesi, ikisini de Trendyol'dan aldım. Bir tanesi bedavaya geldi, diğerini kendi paramla aldım. Videoda bir manga göstermek olmasın diye. Az bir alışveriş ama fena değil yani. Önce bir kargomu açayım, ondan önce de şey diyeceğim. Bedava almamdan yararlanmamı sağladığı için Çizgi Roman Sever kanalına teşekkür ediyorum. Bakmanızı öneririm. Güzel videolar var. Trendyol'da bir kampanya varmış. Telefon numaranızı doğrulayınca 20 TL geliyor hesabınıza. Ben de o parayla manga aldım. Bir tane aldım. Diğerini de kendi paramla aldım. Video çok boş kalmasın diye. Farklı kitap evlerinden aldım ikisini de. Paketten şöyle çıkardım. MNG kargo ile geldi. Kaç günde geldi bilmiyorum ama 2 veya 3 olması lazım. MNG kargo ile. Kargoya geç verildi. Ama şu an o kampanya bitti diye biliyorum. Artık 10 TL mi ne veriyor? Kargo parası da 10 TL'ye çıktı ayrıyetten. Şöyle bir makbuz var. Her alışverişte olduğu gibi. Bunu kaldırıyorum. İlk aldığım manga Death Note 8. Şöyle göstereyim. Kondisyon zaten şu an benim elimdekiye baktığıma göre şu an 0, evet. Hiçbir hasar almamış. Küçük bir beyazlık var, o kadar. Death Note'da bu arada bende 1-6 arası var. 7 yok. 7'yi bulamadım. Daha pahalıydı, almadım. 8'i aldım. Bir de 12 var. 7, 9, 10, 11 yok. Onları ileride alacağım. Ama şöyle söyleyeyim, Death Note'ın İngilizce Black Edition'ı alacağım. İlerideki alışverişte. Ondan önce bir Naruto alacağım. 27'ye kadar almayı planlıyorum tek alışverişte. Instagram'dan alacağım. Yanlış yerden açtım. Güzel güzel paketlenmiş. Hasar aldığını düşünmüyorum. Tabi şurası bantlanmamış ama bunda da bir dekont var yine, onu çıkartayım. Şöyle paketten kurtulduk. Ve diğer aldığım mangada şöyle göstereyim. One Punch Man 13.
Dediğim gibi şimdi videoyu bir dakika durdurmam gerekiyor ve tekrar geleceğim. Evet, video kaldığı yerden devam ediyor. Diğer aldığım manga dediğim gibi One Punch Man 13. Bunda da hasar 0. One Punch Man'i bayağıdır almıyordum çünkü kağıt kalitesi düştü diye biliyordum. Diye biliyorum daha doğrusu. Şu anlık bunda bir kağıt kalitesinden çok bir sıkıntı yok ama 14 ve 15'te bir sıkıntı var diye duydum. One Punch Man kapaklar da güzel. Dediğim gibi toplayacağım. One Punch Man 12'ye kadar var. 1 ile 12 arası. 13 de var. Türkiye'de 15 tane var. 14-15'te alırım bir ara. Şu ikisini aldım. Death Note'ı bedavaya aldım. One Punch Man'i kendi paramla aldım. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi Discord grubumuza gel, Discord grubumuzda olanlar bu indirimden yararlandı. 4-5 tane alan bile oldu, öyle söyleyeyim. Çünkü Discord grubunda her şeyi detaylıca konuşuyoruz ve her şeyi oraya önceden atıyorum. Discord grubunda olmayan çok fazla şey kaybediyor bu yüzden. Dediğim gibi Discord'umuza gelmeniz önemli. Bu haftaki canlı yayını erteleme ihtimalim var şehir dışına çıkarsam. Kütüphane vlogunda bir iki alışverişim kaldı, ondan sonra çekeceğim, öyle söyleyeyim. Naruto'dan da 27'ye kadar alacağım, yani 25 manga ediyor. Ben de bildiğiniz gibi 1 ve 2 vardı. 3 ve 27'ye kadar alacağım arasını. Onu da aldıktan sonra bir Death Note Black Edition alacağım ama onu Amazon Türkiye'den alacağım. 5-6 gün içinde gelirmiş. Onu da haftaya falan sipariş veririm. Önce Naruto'yu alırım büyük ihtimal. Death Note Black Edition hakkında şöyle söyleyeyim. 2 cilt bir arada oluyor. İngilizce. Toplam 6 ciltten oluşuyor. Her ciltte 2 tane olduğu için toplam 12 ciltle Death Note tamamlıyor yani seriyi. Ve kapakları siyah, buraları siyah, buraları siyah ama sayfalar normal manga sayfası. Öyle söyleyeyim. Ve dıştan görünüş çok güzel. Kapaklar da şöyle yuvarlak içinde ana karakterlerin isimleri oluyor. Ve full kapak da siyah. Onun da 1, 3, 4, 5, 6'yı alacağım. 2'de Ryuk'un resmi var. 2'yi sonra alırım diye düşünüyorum. Ve Death Note'ı hem Türkçe olarak hem İngilizce olarak tamamlamış olacağım. Ve kütüphaneye koyduğumda Death Note'ları bir özel Death Note'ları bir rafa koyacağım. Ayrı bir rafa her şeyden. Ve oraya Ryuk figürünü de koyarım yana. Çok güzel bir görüntü olur. Ve light figür alabilirsem onu da alırım. Ve o şekilde güzel bir görüntü sahip olur kütüphanem. Dediğim gibi bu videoda iki tane manga aldım. Death Note'da hiç bir sıkıntı yok. Şöyle söyleyeyim. Sadece şurada küçük bir şey var. O kadar. One Punch Man'da da tek sıkıntı şurada bir bükülme var. Tam kamera alır mı?
Dediğim gibi güzeldi. Zaten One Punch Man heyecanlı gidiyordu. Bazen sıkıcı sahneler oluyor ama 12 güzel bitti. 13 dediğim gibi hızlıca okuyacağım. Ve Death Note'u da şu anlık okumuyorum. İngilizce geldikten sonra en son toplu olarak okurum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucusuna bekliyoruz herkese.